Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Apple Intelligence'ı desteklemeyen cihazlarımıza nasıl Apple Intelligence'ı kurup sorunsuz bir şekilde kullanacağımızı göstereceğim. Cihazımız on dört Pro Max. Bildiğiniz üzere bu cihaza Intelligence gelmedi. Fakat onu kurduk ve sorunsuz bir şekilde kullanabiliyoruz. Cihazım iOS on sekiz nokta iki beta versiyonunda. Fakat beta'ya geçmek istemiyorsanız normal bir şekilde on sekiz nokta birde de bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Öncelikle yapmanız gereken, biliyorsunuz ki Intelligence şu an Türkiye'ye, Türkiye'de kullanılamıyor. O yüzden, e, ülkeyi Amerika Birleşik Devletleri olarak ayarlamanız gerekiyor. Ve cihazınızın dilini İngilizce olarak ayarlayıp İngilizce olarak kullanmanız gerekiyor. Bunları ayarladıktan sonra geçici bir süreliğine Find My'dan, e, iPhone'un bulu kapatmanız gerekiyor. Bu işlemi de yap-, yaptıktan sonra size vereceğim linkten şu kestirmeyi ekleyip çalıştırmanız ve cihazınızın içine bunu kaydetmeniz gerekiyor. Ve burada cihazda işimiz bitti. Cihazımızı bilgisayara bağlayıp geriye kalan işlemleri bilgisayarımızdan halledeceğiz. Siri, what time is it in Amsterdam?
In Amsterdam, Netherlands, it's twenty fifty-seven.
Ve, e, ChatGPT ile birlikte iOS nokta iki, on sekiz nokta iki versiyonunda ChatGPT ile birlikte sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bilgisayarımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, size vereceğim linkten bilgisayarımıza Nugget programını indiriyoruz. Eğer cihazınız Windows'sa Windows versiyonunu, Macintosh'sa Mac versiyonunu indirebilirsiniz. E, bu programı indirdikten sonra, e, bu görmüş olduğunuz dosya telefonumuzda, e, kestirmeler kısmından telefonumuza kaydettiğimiz dosyadır. Bunu gerek WhatsApp web aracılığıyla gerek Discord aracılığıyla bilgisayarımıza aktarıyoruz. Küçük bir dosya zaten. Ve sonrasında Nugget uygulamamızı çalıştırmadan önce telefonumuzu bilgisayara bağlıyoruz. Evet, şu an Nugget uygulamasını çalıştırabiliriz. Eğer program burada kalır, açılmaz, bu pencere kapanırsa ya kablo bağlantınızda bir sorun vardır veya driverlarda bir sorun olabilir. Driver sorununu da, e, üç U Tools programıyla giderebilirsiniz. Benim başıma geldiği için söylüyorum.
Programımıza dönelim. Bu kısımda, e, bu kısımda bizim bir işimiz yok fakat ben size yine de bu kısımdan bahsedeyim. Bu kısımda cihazımızda olmayan özellikleri ekleyebiliyoruz. Örneğin Charge Limit, biliyorsunuz on beş ve üstü serilerde yüzde seksen, yüzde doksan şarj limiti koyup pil sağlığımızı koruyabiliyoruz. Veya, e, pilimizin şarj döngüsünü ayarlardan görebiliyoruz. Bunu açtığımız zaman bu sistem özellikleri devreye giriyor. Burada çeşitli ayarlar var. Siz bunu kendinize göre, mesela on üç Pro Max cihazlarında hep açık ekran yok. Bunu buradan aktif edebiliyorsunuz. İkinci seçeneğe geçtiğimiz zaman bizi ilgilendiren kısım burası. Buradan Apple Intelligence'ı aktif ediyoruz desteklenmeyen cihazlar için. Ve şu iki kutucuğu da işaretliyoruz. İlk etapta buradan iPhone on altı Pro seçeneğini seçiyoruz. Ve buralara girmemize gerek yok. Uygula kısmından buradan, e, kestirmelerden, e, elde ettiğimiz dosyayı seçip aç diyoruz. Ve bunu uygula diyoruz. Bunu uyguladıktan sonra cihazımız açılıyor. E, fakat Face I D geçici bir süreliğine çalışmıyor. Cihaz açıldıktan sonra, e, Apple Intelligence ayarlarına girip kaydımızı gerçekleştiriyoruz. Apple Intelligence'ın cihazımıza inmesini bekliyoruz. Apple'in ya-, yaklaşık olarak üç gigabayt boyutları arasında bu arada. Apple Intelligence cihazımıza indikten sonra Intelligence'ı sorunsuz bir şekilde en az cihazda bir saat Face I D'yi düzeltmeden önce kullanmamız gerekiyor. Eğer hemen Face I D'yi düzelirsek Apple Intelligence devre dışı kalabilir. Bir saat kullandıktan sonra buradan gelip tekrar bilgisayara telefonumuzu bağlayıp Nugget uygulamasını açıp bu sırada buradan istediğiniz ayarı açmanız gerekiyor. İlk etapta değil. Buradan istediğiniz ayarı açıp şuradan Intelligence'ı bunları açıp buna dokunmuyorsunuz arkadaşlar. Bu none şeklinde kalıyor. Eğer buradan seçerseniz olmaz. Bu böyle kalacak ve yine aynı şekilde şunu ekleyip uygula diyorsunuz ve telefonunuz Face I D çalışıyor. Her şey normal bir şekilde telefonunuz çalışmaya başlıyor. Telefonumuza geçebiliriz.
Bilgisayardan gerekli işlemlerimizi yaptıktan sonra cihazımızı Face I D'si çalışır bir şekilde geri düzelttikten sonra unutmadan girip Find My iPhone'u açıyoruz. Ve e, bunu size söylemem gerekiyor. Kesinlikle şurada Apple Intelligence ayarlarına basmamanız gerekiyor. Eğer ayarlarını yapacaksanız Face I D'yi düzeltmeden önce yapmanız gerekiyor. Face I D'yi düzeltip telefonu düzelttiğiniz zaman oraya basarsanız Face I D devre dışı kalıyor. Kesinlikle ayarlardan Intelligence ayarlarına basmıyoruz.
Ve e, Intelligence'ımız sorunsuz bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yapamadığınız bir yer olur, yardım isterseniz yorumlar kısmında size yardımcı olmaya çalışacağım.